Selam gençlik, U-kab Gaming'deki Hacı abilerinizin iş başında ve Blitz Survival'ın 4. bölümüne hoş geldiniz arkadaşlar.
Survival welcome.
Evet arkadaşlar, ilk öncelikle her zamanki gibi Halil'e heyecan var mı diye bir soralım. Evet ama 3 saniye, 2 saniye, 1 saniye, evet oyun başladı.
Zaten başlamadı. Kitini seç bu sefer.
Hakikaten ya, bu sefer seçeyim. Geçen sefer unuttuk. Ne alıyorum?
Ben Archer aldım.
Ben Meat Master alıyorum. Yemeğe biraz düşkünüz. Ama şişko değiliz arkadaşlar, yanlış anlamayın.
Sen neredesin ha? Tamam. Bak şurada senin sağ tarafına, benim sol tarafıma.
Tamam emmi, oraya kaçıyoruz.
Oraya doğru kaçalım.
Heyecan yok değil mi emmi? Sakinsin.
Sakiniz, rahatız.
Evet. İyisin bu ara. Halatını sormadık gerçi. Direkt heyecandan başladık.
İyidir, iyidir.
<laughs> Blitz Survival olduğu gibi. Olduğu için. Aa, bu roket maket atıyor.
Adam VIP sanırım.
Vay vay vay. Koçum benim VIP'ymiş.
Hı.
Gerzek işte. Para harcı. Ah, biri hakkın rahmetine kavuştu.
Biri çıktı.
Son 10 saniye. 5, 4, 3, 2, 1. Emmi koş.
Ahat.
Bir tane olta lan. Gide gide olta yakaladık. Oh, Diamond emmi, Diamond buldum lan emmi.
Ha. Diamond derken ne diamond? Ben koşayım mı? Geliyor musun sen?
Koşuyorum ben emmi. Diamond buldum lan.
Ne diamond'ı?
Ağzını yüzünü.
Normal diamond.
Elmas evet.
O işine yaramaz. Sağ taraftan aşağı iniyor emmi.
Sen merak etme, bir tane daha bulursam manyak olur.
Emmi görüyor. Emmi gel. Görüyor musun beni? Kendi başına niye dövüşüyorsun lan?
Of lan, burası doldu emmi.
Lan emmi sen kaç, ben dövüyorum.
Az ben sana vurmuşum.
Emmi sen kaç, ben döveyim adamı.
Şunu dövün, bende de var. Çakçı şunun ağzına. Emmi sana vurdum yanlışlıkla. Öldür la şunu.
Lan bana vurma, tamam o öldü o. Bir şey yok.
Emmi giyin.
Bir şey yok be.
Sana lazım, gel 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 gel. Gel sana vereceğim bir şey.
O sen fullmüş lan. Sen ne zaman buldun o kadar eşya?
<laughs> Bir de elmas var emmi.
Biraz şuraya aşağı atlayalım.
Evet gençlik.
Geliyor mu?
Startımız iyiydi. Evet, takip ediyorum seni emmi.
Tamam.
Devam et. Bak adam ol.
Ha şu evlere gidelim. Evlerde genelde eşya alıyor. Ama içinde de adamlar da var.
Olsun, onları döveriz emmi.
Dövelim mi? Hadi gel dövelim.
Tabii döveceğiz emmi. Kitimiz... Ah, şimdi kitim geldi.
Gel mi? Adam dövüyor mi?
Gel emmi.
Bıçakla dövüyor beni.
<laughs> Ağzına çakarız emmi onların.
E, şu yukarıda da şurada da biri var.
Yukarıdaki sandıkları boşaltıyor.
Hemen burada burada burada.
Geldim emmi. Sakın ölme.
Şu sağlam, şu sağlam.
Emmi çekil. Kaç.
Sen döv, sen döv. Kaçıyor lan adam. Nasıl dövemedin?
Vuramadım. Ah, oha lan adam da of. Emmi dur. İçeri gir hemen. Adam Allah'tan diğerini takip etti. Ha, diğer kekoyu.
Ha benim şey geldi la.
Ağzına çakayım.
Okum geldi artık iyi.
Of lan, ödüm patladı.
Sana yemek lazım mı emmi?
Yok. Dur inekleri keseyim emmi ben.
O burada güzel şeyler çıktı.
Sana ayak tamam. Sana kafalık lazım mı?
Evet, başlığa bir ihtiyacım var yani.
Al bayım. Altın verdim sana, yakışır.
Yakışır. Yakışır kerateye. Evet, kafalığımızı hemen giyelim.
Tamam. Benim tamam kitim de geldi, iyi.
Gelen mi?
İyi, uzaktan vururuz artık. Kaç kere.
Gel bakalım.
Şu evlere girmeye deneyelim.
Senin pantolonun da bendeymiş. İyi, bendenmiş.
Şuraya girelim.
Umarım boşaltmamış adamlar. Boşaltmamıştır.
Yo, tam boşalmamış.
İyi, güzel. Ben de diğer evine gideyim.
Diğerine gidelim.
O boşalmış, tamamen süpürmüşler burayı.
Tamam o zaman şuradan aşağı inelim mi?
Buradaki sandık.
Geliyor mu?
Bir dakika hemen.
Ha, bir tane daha mı gördün? Gel ben şuradan aşağı.
Nereye gittin oğlum sen? Oh, takıldım ben, bir dakika.
Aşağı lan.
Bir dakika hemen takılıyorum.
Tamam sen gel.
Bir tane vur.
Normal yürüyorum.
Vur bana bir tane. Heh, düzeldi. Gene takılmaya başladı.
Tamam gel ben.
Ağzını çarpacağım.
Nasıl takıldı?
Şimdi düzeldi Allah'a şükür. <laughs>
Şu sandığa bakamadık be. Sen beni koruyor.
Ben seni koruyorum, uzaktan gelen insan yok şu an.
Çok değerli bir şey yaptı.
Gemiye gidelim mi? Ha, gemide bir şey yok. Buraya tırmanalım. Burada bir şey var mı ki?
Ha, şurada sandık var hemen, görüyor musun?
Ha, doğru. Hadi koş hemen bakayım hemen.
Şu sandığı alalım. Bir yemeği yiyelim önce.
O zaman ben senden önce gideceğim. Dur la. O 2 dakika sonra
Ha, varmadık lan, ben de vardım sandım.
hiçbir şey yok. Sömürmüşler emmi.
Evet, sömürmüşler. Burada ne var?
Buralarda da bir şeyler vardı.
Suyun içinde bir şey yok sanki. Sanki böyle hava şeyleri var. Hava blokları var sanki.
Evet. Half step'lerden dolayı büyük bir ihtimal olabilir emmi.
Yo yo, normal suyun içinde.
Ah, burada sandık var.
Ha, gelmiş demek ki burada biri geziniyor. Gel şuradan gidelim.
Onu bir...
Oo, bu ortada merdiven var. Neye var? Demek ki bir şey var orada. Ben bir gideyim.
Sen bir git. Umarım ölmezsin emmi. Minato Sensei'den bir görev aldın çünkü.
Ha, buraya da gelmişler. Ağzına açayım.
Ben bir önceden
Şurada da vardır diye tahmin ediyorum.
balık tutayım emmi ben? Sen gelene kadar. American Fishing Rod.
Sen neredesin?
Yukarı çıktım emmi ben. O. Blitzar bir dakika içinde mi? Bekleyelim mi sandıkların yakınlarında? Sen nereye gittin emmi? Bak sen beni görüyor musun?
Ya da suyun oradan çıkmadım da.
Ha, gördüm ben de seni zaten, çıkmamışsın. Ben bu eve gideyim bir hemen şu karşıdaki. Oo, aşağıda kapışma var.
Burada beraber, beraber kalalım değil mi? Sen neredesin?
Hadi gel emmi. Sen o yukarıya bir merdivene çık. Gerisi kolay.
Yukarıya tamam. En yukarıya kadar çıkıyoruz.
En yukarıya kadar çıkma. Yandan sonra atla. Sol kısmı merdivenin.
Sen hem merdiven sağ tarafına mı gittin, sol tarafından mı gittin?
Sol tarafına atlayacaksın. Sen merdivenle yukarı doğru yürüyorsan sol tarafa atla. Evler var orada. Göreceksin. Bu sandığı da açamıyormuşuz. Ağzına çakayım.
Gördün mü beni emmi?
Birisinin ismini görüyor. Tamam senmişsin iyi.
Hadi.
İyi, ben diğer evin üstüne atlıyorum o zaman.
O adam geldi.
Orada biri var hemen bekle.
Nasıl biri? O adam emmi sağlam.
Hayır. Dal emmi dal. Tamam o.
Senin ağzına çaktım emmi.
Hemen çaktı lan ağzıma.
Ben çaktım onun ağzına emmi.
Evet, gördüm adamı. Sanki lag mi etti? Direkt bir saniyede öldüm.
O adamda Blaze var emmi.
Babam.
Adam şey büyük bir ihtimal.
VIP.
VIP.
Sen kullanabiliyor musun bunu?
Blaze vardı lan. Hani büyük bir ihtimal kullanabileceğim. Aldım ondan yani.
İyi sen yapayım.
Sen de hakkın rahmetine kavuştun.
Önemli değil. O blaze'leri kullanmayayım mi? Belki adam finale tutmak istedi büyük ihtimal.
Harbi he. Ben finale kadar gelirsin. 4 tane insan kaldı zaten. 4 oyuncu kaldı. Ama kılıcım yok sağlam. O problem.
Ben iki kill yapmışım ben. İyiymiş ya.
Ganimet var. Ağzına çakayım. Ha gidip ortaya gidip enchant yapayım ben. Ama işte şey de bulamadım ki hiç. Ah, bunun bir kılıcı varmış. İnşallah kimse gelmez o ara beni öldürmek için. Evet, bir tane taş bıçağım oldu. Yok yok. Hayır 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 hayır. Okey. Çöp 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 çöp. Ah varmış. Güzel güzel. Ben şimdi hemen gidip şey yapacağım. Bakayım. Tecrübe iksirim. Güzel. 4 tecrübem var. Ortaya yetişirsem çok mükemmel olur ha. Çok kebap olur. Kıyak olur. Artık ne desem bilmiyorum emmi.
O merdivenlerden yukarı çıktım mı direkt ortaya gidiyorum.
Öyle mi? Ben şimdi...
Evet, ben demin yanından geçtim. Sana varmak için.
Aa, doğru doğru aslında doğru evet. Ben şimdi burada tarzanca bir türlü yukarıya çıkmaya başardım sayılır. Haydi. O Blazer'ı var ya inşallah kullanabilirim. O zaman kesin birinci olacağım. O Blazer onun ağzına çakacak emmi. Aa 10 dakika olmadı değil mi daha? Bayağı hızlı bitti bu ha. <laughs> Farkındaysan. Oo, Gangnam Style Boot. Iron Boots. Bana göğüslük lazımdı aslında da. Hunilerin içinde bir şey var mı? Yok. Evet, bir ortaya gidelim. 10 dakika oldu mu zaten işimize yarayacak orası. Hepsini boşaltacağız. Bakayım belki sandıkları boşaltmamışlardır. Kafalık botlarımızı hemen bir büyüleyelim. Koruma tüy düşüş çıktı lan bottan. Bota geldi.
Hı.
Koruma geldi kaska. Bir de bıçağımıza inşallah keskinlik gelirse 10 numara olur. Keskinlik 1 süper.
İyi mi? Ben çok mükemmel hazırlık yaptım.
İyi.
Sandıklar, ortadaki sandıklar tamamen boş. Sen nasılsın ruh olarak yaşamak nasıl bir şey? Arkadaşlara bir paylaş, anlat. Aa, Nether Star'ı buldum lan.
Hı. Buldun mu?
<laughs>
Aa, vay be. Vay be.
Allah diyor ben mi ne yapsam bakayım?
Ne var? Dikkat edin biri gelmesin.
Vampir. O unlocked ama. Ne açabileceğim lan ben? Robin Hood. Go invisible for 30 dakika için görünmezler. Suicide in style. Kamikaze. He, onu alacağım bir de. Lucky Charm. Oha, generated up to oha 600 XP alıyor.
Sen bu eşyalarını şey yaptın bile değil mi?
Ben de Whoop Buffet alacağım. Efekt veriyor. Karşıdaki insana benim aldığım zarara karşıdaki adam da alıyor. Ama keşke şimdi almasaydım. Kötü oldu.
Ne kadar uzun için?
Uzun ya 30 saniye için. Keşke bekleseydim.
Hı, tabii evet.
Final için. Ağzına çakayım. Neyse bilmiyorduk. İlk defa aldığım için. <laughs> Daha da cahiliz. Bilmiyoruz. Şimdi vay be. Bize nasip oldu ya. Hakikaten.
Bugünleri de mi görecektik?
Harbi duygulandım şu an.
Hı.
Ne oldu be? Hı. Evet, ortada yalnız başımıza takılıyoruz arkadaşlar. Bir kamp ateşi yaksak yeridir. Gelen geçen yok. Halil mikrofonun içine öksürüyor mu, mikrofonu mu yiyor, ağzına mı sokuyor <laughs> belli değil.
İstemeyerek dokunduk.
Sen zaten hep istemeyerek dokunuyorsun. Emmi ne yapıyorsun kafanda oğlum sen, <laughs> anlamadım ki.
Şu kabloyu düzelteyim diyor.
Sen adam gibi bir koysan ona bak, ben ne güzel rahatım ya. Böyle onu zaten ayarlıyorum, ilk öyle başlıyorum. Her zaman oyuna. Çünkü sinir oluyorum. Ben de biliyorum o duyguyu, o hissiyatı ben de paylaştım diyorum. Hissettik yani.
Yaşa.
Yaşadık. Tecrübemiz var. Evet. Of ya, canım sıkıldı. Neyse 5 saniye sonra şey oluyor. Sandıklar yenileniyor. Umarım sandıklardan bir elmas daha çıkar. Hadi bakayım. Bir tecrübe iksiri.
Sen ortaya mı kontrol ediyorsun?
Ortası benim emmi.
İyi. Sen o zaman bayağı sağlam olacaksın.
Abi emmi.
Bir tane diamond çıksa
Of emmi.
sen oyun yenmiş oluyor.
Of emmi deme. Ama maalesef. Ama maalesef çıkmadı emmi. Diamond beklerken hiçbir şey çıkmadı. Göğüslük bile çıkmadı lan. Bir demir memir göğüslük çıkar insan.
Hı hı.
<laughs> Ağzına çakayım ya. O zaman gidip diğer sandıkları boşaltacağım. Belki oradan bir şeyler çıkabilir emmi. Zaten bu şekilde bile çok iyiyim ya. Yani yeterince iyiyim.
Bakalım. Umarım iyi şeyler çıkar. Of. Bir yerlere gidiyorum ama köprü möprü var buralarda. Ha. Zaten kimse gelmiyor. Hadi bakayım. Ağzına çakayım ben bu işin. Ağzına çakayım ya. Böyle ölüm olur mu?
Sen niye öldün lan?
<laughs> Suya atlasa, suya düşseydim daha iyi olurdu ya. Böyle bir şey olur mu ya?
Sen nasıl öldün?
Rezil bir şekilde öldüm ben mi? <laughs> Nasıl öldüm biliyor musun? Karşıda sandık vardı. İşte bir kırık köprü var. Oradan zıpladım. Dedim belki yetişirim. Yetişemedim. Amelece atladım. Parkurdaki gibi atlamadık. Öyle mesafe hani çok büyük değil diyerekten. Ondan sonra altın bir de su biliyor musun? Hani suya atlasam olacak ama gidiyorum böyle hala hani yetişmeye çalışıyorum. Devam basıyorum. Yani ileriye doğru devam basıyorum. Hani bir yere varayım diye falan.
Oo, Diamond Sword var adamın.
Vay anam be. Bu da bulmuş değil mi? Denkar. Ama bu şey ya. VIP.
Senin Diamond o mu aldı?
Yok yok, VIP bu emmi. Evet arkadaşlar. Normalde burada bitirdik ama finali sizlerle başlıyoruz. Şey izliyoruz. Diğer adam of lan direkt öldü.
Adam
Oha adam Diamond'da da vardı.
Diamond vardı.
Evet arkadaşlar. Zorlu bir mücadele şu an. Diamond Professor.
Niye dalmıyorsa?
<laughs> Harbi niye dalmıyor bu lan?
Tahtayla da dalıyor adam.
Acıdı la acıdı. Aa, Diamond şey kılıcı bir vuruşta öldü. Hala dövüyor. Nasıl bir şey bu ya? Ne yapıyor bu? Bunda lag var galiba. Ha şimdi vurdu. Yuh! 10 mu oldu lan Denkar direkt? Evet arkadaşlar. Kazanan Denkar. Dengesiz Denkar. Of ya arkadaşlar resmen <laughs> enayi gibi düştüm. Hala aklım orada. Neyse. Burada Blitz Survival'ımızın 4. bölümü bitsin. Eğer her zaman gibi videomuzu beğeniyorsunuz, bir like atmayı yani beğenmeyi unutmayın. Videomuzu paylaşmayı unutmayın arkadaşlar. Bize destek olmak istiyorsanız da aynı zamanda kanalımıza abone olmayı unutmayın. Başka diyecek bir şey yok galiba, değil mi? Senin diyecek bir şeyin var mı Hacı abi?
Ben demek istediğim çok şeylerden birisi.
Nedir?
Art
Öldüm ama <laughs> ne?
gelecek bölümde görüşürüz arkadaşlar.
Evet.
Görüşürüz.
Çok vay be diyeceklerinden vay vay çok duygulandım şu an. <laughs> Evet arkadaşlar, bir dahaki bölümde görüşmek üzere. U-kab Gaming'den selamlarla.
Görüşürüz.